Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün Granger oynuyorum. Hele şükür istediğim hero kaldı açıkta. Yani A D carry kaldı diyelim. Yani genelde A D C kalmıyordu. Ee, Epic Ligi'nde bir tık millet istediği şeyi aldığı için First Pick'ten ne kalırsa onu oynuyoruz. İyi ama ya güzel oldu. Granger oynayalım. Canım da istiyordu bir tık. Ee, İlhamlı Leslie var. Birebir de döver.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
İlham tehlikeli ya. Öyle şey gibi gözüküyor da.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Yani benim için sıkıntı.
Minyonlar doldu.
<clears throat>
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Vurdurmayın lan ona.
Kan.
Oraya bakıyordum.
Hadi daha hızlı yapalım.
Çok şey oldum ya. Bir farm kaçırdık. Son vuruşunu düzgünce.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Ya farm.
Aklına bile getirme.
<laughs> Niye bana vuruyorsun ya? Niye? Neden? Araba burada. O yüzden adam gitsin. Çok şey etmeyelim.
İçeriye göz atmak ister misin?
<clears throat> Şu an dövdüğünü zannediyor da sorun değil.
Ölüm çığlıkları melodi gibi geliyor.
Bu adam burayı böyle darlayacak mı?
Hadi daha hızlı yapalım.
Ya. Abi senin oynayacağın oyuna tüküreyim ben.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası kaçmayı aklına bile
Öldük herhalde lan.
Seri katil.
Ya hiç görmedim ya. Dikkatimden kaçtı.
Geldi çimenden. Ne yapıyorsun ya?
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Ya şu adamın geç gelmesi yüzüne ya. Diğer adam geldi, darladı durdu, darladı durdu. Bizdeki de gelmedi be.
İçeriye göz atmak ister misin?
Yani şimdi gelsen ne fayda. Adam her şeyi aldı ya. Kuleyi bile aldılar abi, <laughs> çıldıracağım ya. Of.
Hı.
Ya gerçekten ne of hem de ya.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Ya gelme ya. Çık git.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Çık git, bana bir faydan yok.
Kaçma, aklına bile gel.
Nana burada ne arıyor?
Hı. Leşin için harika bir beste yapacağım.
Yarım akıllı. on dakika sonra geliyor. Diğer adam gelmiş tenerelerde duruyor, darlıyor ediyor.
Sadece kendim için savaşırım.
Bu gelmiyor, ondan sonra geleni. <laughs> Sanki çok ihtiyacım var gelmene.
Başkası için değil.
Katledildi. Takım arkadaşın
Başta gelmiyorsan hiç gelme.
İçeriye göz atmak ister misin?
Şunu bile almışlar ya. Buraya geliyor Leslie. İyi. Gelmiyor. Kulenin altını alayım.
Kaçmayı aklına bile getir.
Ne kadar öne geçirirse o kadar kârdır beni.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Abi bu adam ne arıyor burada?
Hadi daha hızlı yapalım.
<clears throat> Bizimki mi de gitmiş, bu buraya gelmiş.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Oy çok mesafesi uzamış ya bayağı.
Düşmanı katlettin.
Güzel oldu. Bana geliyor araba. Yok gelmiyor.
Takımın bir takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Şu an riskli hareket yapıyorum ama sorun değil.
İki.
<clears throat> Kimse gelmeyecek.
İçeriye göz atmak ister misin? Leşin için harika bir beste yapacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Hadi dalın.
Düşman katledildi.
<clears throat>
İzle ve benim
Tamam, mükemmel. Yukarıya çıkalım.
aklını bile getir.
Ya tüh, Nana'nın ultiden kaçamadım.
Sadece kendim için. Başkası için değil.
Ulan Nana, ulan Nana.
Seri katil. İki de iki. Buraya kadar.
Hmm.
Geri çekil.
Birazcık daha oyalansın o. Lezleyin görüşü, Lezleyin görüşü.
Hadi daha hızlı.
Midi yaralım. Mid önemli.
İçeriye göz atmak ister misin?
Bir kuleyi yıktın.
Araba ne yapacak ki? Tamam, bana doğru gelmiyor.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Düşman katledildi.
Hadi daha hızlı.
Yengeci alalım. Bir tur daha ittireyim burayı.
İster misin?
Zaten fight'a falan gidemem. Fight'a çok uzağım. Araba bana gelmiyor.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Kule alalım.
Aklını bile
Böyle bırakırlarsa alınır ya.
Katledildi.
Hatta bir tane daha giderim.
Düşman seri katile bağladı.
İkide iki attı.
Şu kule defansı çok O P bir şey ya. Hmm.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Bana melodi gibi gelir.
Araba, Badang. Tam buraya yakın. <clears throat> Canımızı bir tık dolduralım.
İçeriye göz atmak ister misin?
Lan niye oynatıyorsun yerinden?
Kaç.
Öldün.
Takımın bir kule yıktı. İkide iki. Rakip katledildi.
Aslında ayakkabıya onda gerek yoktu da.
Sadece kendim için savaşırım.
Neyse.
Başkası için.
Badang'ın ultisi vardır diye tahmin ediyorum.
Hadi daha hızlı yapalım.
Leslie de arkasındaydı. Yukarıya gidelim. Geldim geldim geldim.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Araba da burada. Oy. Neyse farm.
Kaçma. Bana getirme.
<clears throat>
Ölüm çığlığı.
Yetişir miyim? Yetiştim. Ya ulan kime vursak kill birisinde kalıyor.
Hadi daha hızlı.
Hayır hayır hayır.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Bekledim bir tık. Hadi canım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ucuz yırttım.
Düşman katledildi.
<clears throat> Gerçekten ucuz yırttım, yoksa gidiyorduk. Kim gidiyor?
İçeriye göz atmak ister misin?
Farmları da alalım. Yetişemedik.
İlhan mı bastı lan o?
Sadece kendim için savaşırım.
Yok.
Başkası için değil.
Yakın olalım Lord'a.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Tamam. A D C'yi aldık. Araba arkada. Onu alalım.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Ee, gene bastı. Ama çok çabuk dönüyor la adamın şeyi. Aldım bunu aradan.
Arkadaşın katledildi.
Ultim geliyor. Çok iyi.
Kaçma, aklına bile
Tamam, maviyi aldım. Zaten maviyi de almak istediğim. Ha, güzel.
İçeriye göz atmak ister misin?
Şuralardan hem farm yapalım hem canımızı dolduralım dediydim. Doldurdum. Güzel. Ya yengeç mükemmel bir şey ya.
Hadi daha hızlı yapalım.
<clears throat> Tamam. Mükemmelim. Şu itemi önceden çıkmam gerekiyordu. Unuttum bak.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Oo, burası sıkıntı. Hem araba hem solda biri var. Solda kim var? Badankmış. Hop, burada birisi daha var. Hepsi burada. Zask'ın da burada olması lazım.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Tamam, tuttuk. Desteği var yanında.
Hadi daha hızlı yapalım.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Çıkalım burayı.
Tadına bak.
Hiç zorlamayacağım.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Anlık stun yesem ölürüm. Vurmuşum, bir iki mermim değmiş.
İçeriye göz atmak ister misin?
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat>
Kuleniz saldırı altında.
Kötü oldu ya. Bizimkiler öldü.
Kuleniz yıkıldı.
Leşin için harika. Ve demir yumruğumun tadına bak.
Çok iyi. İyi bir kişi düşürdük. Bizimkiler de oydu ve Lord'a girebiliriz. Buraya gelsinler ama. Kart, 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 kart.
Başkası
Araba çarpacak. <clears throat> Ya adam yine bastı ya.
Ve demir yumruğumun tadına bak.
Kana susamış.
Tamam, bunu aldık. Ya Nana çok şanslı ya. Nana'yı kaçırdık da.
Aklına bile getirme.
Aga Lord'u aldık. Gerisi mühim değil. <clears throat> Oh, full build'im.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Bir tık ayakkabıyı çıkarabilirim.
Bana melodi gibi geliyor.
Üf, düşün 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 düşün. Bence zırhtan yana gitsin. Burası sıkıntı ya. Alucard çık bence. Arabada bak gözükmüyor. Dolanıyor şu an. <clears throat>
İçeriye göz atmak ister misin?
Yine araba oldu.
Ölüm
Ah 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 şey girdi. Lag girdi.
Ve demir yumruğumun
Onun en azından şeyini aldım. Yeniden doğmasını. Ya lag girdi ya. Yok böyle bir lag.
İçeriye göz atmak ister misin?
<clears throat> Şansıma tüküreyim ya. Çok kötü ya. Sıçrayı lagdan kaynaklı attım direkt. Korkudan. Çok ping giriyor ya. Eskiden bu kadar lag girmiyordu. Bir şeyler olmuyordu.
İyi oyundu.
Aşırı derecede fazla giriyor. <sighs> Su içelim. Zask. Lan Zask görmüyorum ya. Kimi zaman görüyorum, kimi zaman hep yukarılarda dolanıyor.
Kuleniz yıkıldı.
<clears throat> Ölmem kötü oldu. Bunun yerine
Hadi daha hızlı yapalım.
antik zırh mı alsam? Şurada ben alsam daha iyi.
Sadece kendim için. Başkası için değil.
İyi, kuleleri yarmışız. Takımla bir durayım.
Kaçmayın.
O adamı çıkartın.
Katledildi. İkide iki.
Ya çarpsaydı keşke, hiç görmedim Leslie'yi. Ya adam ikidir sürpriz yumurta. Ya diğerinde okey de bunda gerçekten sürpriz yumurta gibi. Aslında iki lan, oyun başı da aynı şekilde öldürdü.
Seri katil.
Neyse abi ben yaptım yapacağım ya.
Katledildi.
Bundan sonrasında zaten bir şey yapsınlar.
Bir kule yıktı.
<clears throat> Güzel oyundu. Çok istediğim gibi olmadı ama olsun. Gayet iyiydi.